Dur şimdi ben dur video girişini bir yapayım be. Yapayım mı?
Yok yapma.
Yapacağım lan, sus. İlk...
Ne, ne dememi bekliyorsun anlamıyorum ki ben senden.
Söyle de. Benim aramda ne işin var lan? Dur zombicikler, siz bir durun şurada.
Söyle.
Ben şu video girişini yapayım bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte yeni bir Minecraft oynayacağız. Yanımızda bugün zombi abimiz var. Yani inşallah gidecek. Bu arada ben niye buradayım diye sorgulamayın. Çünkü en son ben buradan çıktım. Yusuf.
Madendesin değil mi?
Evet madendeyim ve sen yoksun.
Dur bekle geliyorum. Ben yokum. Acaba neden kanka? Tavuk çiftleştirmekle meşgulüm.
Ne diyor? Arkadaşlar Yusuf gibi, Yusuf gibi olmam diyenler like atsın.
Neden amına koyayım ben adam sikim.
Aa, o şu bu saatlik çalışma var ya, senin bozuluyor ya. <gasps> Bebek zombi siktir git. Altıma sıçtım.
Hayır, adıma sıçtım.
Zor.
Yusuf. <gasps>
Ben var ben, ben de gece öpüş gözlüğü yok haberin olsun.
Gece öpüş. Ne?
Ee, sende gece görüş gözlüğü var ya hani.
Yo ben de yok ki oğlum. Aa.
Nasıl lan? Sende yok mu? Ben Doruk'a verdim şeyi.
Yo.
Doruk ismi neydi?
Durmuş'a.
Zar zar zor şey yapabiliyordu kanka. Hani zar zor görebiliyordu. Ben de geçtim Doruk'a verdim. Bizim Şamiller'de şey
Doruk mu oğlum biz? Oğlum durmuş olmasın o.
Pardon ya. Harbiden bak Doruk nereden geliyor aklıma falan fistan diyorum ben de birden. Doruk diye bir arkadaşı yoktu şeyin.
Sakın. Canını okurum.
Kanka gel oğlum yukarı çıkak şey yapak.
Dur örümceğe gıdıklıyorum dur. Sen nereye bakıyorsun?
Sorgulama.
Kim geldi aramaya göremiyorum.
Hoş geldin, kim geldi?
Konuşmuyor daha.
Doruk geldi. Doruk gelmiş Doruk.
Ya orus.
Ne biçim konuştun öyle, yakıştı mı ağzına?
Sanırım.
Durmuş sen misin? Durmuş. Video patladı, haberin olsun. Ee, şu an yine yine video çekiyoruz. İstiyorsan gel.
Tamam kanka. Az İki dakika bir kargo geldi, onu açıp geliyorum.
Ne kargosu la?
Ne kargosu?
Ya bizim araba için bir şey şifa- sipariş etmiştim de o geldi.
He.
Ha. Yemin ederim hayır suratı nasıl? Ya Doruk sen bana nasıl katlanıyorsun ya?
Aha, benim adamım geldi.
Şu yağmuru bir...
Doruk.
Ha, tamam.
Doruk.
Oğlum aramadayım zaten amına koyayım. Nasıl duymuyorsunuz ki?
Aa sen aa sen
Şey
Lan nerede?
lan, lan sen ne zaman geldin lan sesliye? Hiç haberimiz yok.
Oğlum,
Yo benim haberim var. Ne yalan söylüyorsun amına koyayım.
lan burada işte.
Bu arada Erdem hoş geldin.
Ananı satayım hep.
Erdem hoş geldin. Bu arada YouTube videosu çekiyoruz. YouTube'a selam vereceğim mi?
Volkan.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Ya oğlum herkes, herkes bir yavaş e, tek tek konuşabilir mi? Sonra kayıtlar karışıyor. Efendim Durmuş.
Burası müsait mi?
Neresi?
Yusuf.
İşte olduğum yer.
Ha müsait kanka, orada istediğini yapabilirsin.
Ne?
Ev mi yapacaksın? Yap istediğini.
Tamam.
Yusuf'a vuramıyor muyum diye.
Karışan bak, karışan olursa söyle. Direkt ağzına vururum zaten.
Yusuf benim evin altındakini kim çaldı?
Ne?
Ne?
Nerede?
Bir şey burada harbi altın elma vardı lan.
Neyi ne? Neyi kim çaldı?
Altın elmayı mı diyorsunuz?
Evet, öyle bir bir şey vardı. Onu çalmış Yusuf. Birimiz çalmış şuradakini.
Ne vardı oğlum? Ne diyorsun sen ya?
Volkan mı?
Yusuf nerede?
Küre olan var mı?
Bende var. Dur.
Şey yok
Al.
Benim şuradakini
ben de. He, o mu? Bilmiyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Bana da söyleyin, bana da söyleyin.
Kanka normalde benim burada adam bir tane bir şey vardı.
Kanka bir şey mi? Benim hiç haberim yok.
Biri çalmış.
Benim, benim bu var ya, o alandan hiç haberim yok.
Kanka, nalbat... Oğlum nalbat masası hiçbir boka yaramıyordu ki zaten. Onu ben aldım.
Ney?
Başka bir yere kattım da nereye kattım onu.
İtiraf etti. İtiraf etti. Erdem gel. Ağzına sıçalım bunu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bir çık gir yapabilir miyim bir saniye?
Hayır. Ya Yusuf.
Ya inanabiliyor musunuz? Sırf gözlük yapmam için demir ısıtıyorum.
Ya ben harbi malım. <laughs>
Sırf sonunda fark etti ya. Of.
Crafting table bak, crafting table'a e, et pişirmeye çalışıyorum.
Ne? Volkan.
Volkan sen iyi olduğuna emin misin?
Volkan beni engelli.
Kanka ben iyi miyim değil miyim sorgulamayın. İyi değilim çünkü. Ya Erdem bak amına koyarım.
Erdem gör.
Diyor lan bu karı ağzını siktim orospusuna bak.
Bu arada
Durmuş.
Ben.
Yusuf, Yusuf az bir gelir misin? Az benim olduğum tarafa bir gelir misin? Kanka senin evin niye Rapunzel evine benziyor? Rapunzel evine niye benziyor? Orospu.
Oha! İnanılmaz hasar. Lan? Lan?
Ya amına koyarım bak. Bak eve elleyeni. Ya Yusuf. Ebeni ya bak e, ebe diyorum ya bak senin amına koyarım.
Hadi gidelim beyler.
Gidelim artık. Yoksa var ya Yusuf'la çok büyük bir tartışma çıkacak.
Hadi gidelim diyorum hala bekletmiyorsun amına.
Ya seni ben yerim ya adam ya.
Gözüküyor. Hani yeşil
Ben
Seni ben aklına sıçayım.
cam kullandık ya. Buna kodumun oğlu.
Oğlum zombinin üstünde bebek zombi var bak. Yürüyün gidin baba oğul takılın.
Aa göpek. Baba o kutsal ruh.
Gözümün önünde bir sürü spamlar oluştu.
Lan ölüyorum ölüyorum, birinizi öldürün.
Kanka canım bir amına koyayım canım bir.
Lan E'ye bastım. Lan siktirin gidin lan. O E.
Ya Erdem sana hiçbir şey kaldırmadı amına koyayım. Senin nasıl canın bir?
Kanka düştü. Ne yapıyor?
Öyle olsun gelin lan bakalım.
Doğru gerçi. Erdem'in ölebileceği tek şey o, düşmek.
Saldırın beyler.
Volkan sıkan lan.
Saldırması amına koyayım, götümüze yarak yiyeceksin.
Arkadaşlar saldırın.
Bitti. Bu arada Doruk şey
Can can can.
A
Oğlum benim bırakmadım Volkan senin götünü sikeyim.
e, şey Can, seni yanımıza çağırayım mı? Bu arada sormayı unuttum ben, işim vardır diye söylemedim mi?
evet işi vardı çocuğun.
Yok şu ev yapıyorum.
Evet.
Ha, tamam.
Ya artık algılar mısın? Algılamıyor tuş.
Yok.
Oğlum bu ne lan? İleri gittikçe daha taşıyordu.
Gittikçe çoğalıyor.
Böyle gittiler.
Ya siktir git.
Burada benim kılıç nane yedi.
Bırakmayacaksın burada ya.
Arkadaşlar lan dur bir saniye, biz bu kılıçlara falan tamir basalım ya. Ya ne oluyor ne oluyor? Soldan neden ben hasar alıyorum?
Sen soldan kanka e, arkadan vuruyorlar ondan.
Burada öldürdüm öldürdüm.
Ha?
Şey,
Sağdan sola, üstten alta, önden.
Efendim anne. Neyi döktün?
arkamdan zombi vuruyor gerizekalı. Örümcek vuruyor arkamdan. Aman abim.
Yok karşım yok.
Kurtarmasam bizi ya. Yemin ederim adamı kurtarmasam arkasında zombi vuruyor ya. Hani öldüm anasını.
Aha. Ya oğlum bak. Sol tık çalışmıyor ya.
Volkan ay Yusuf beni çağırsana kanka.
Ah, arkadaşlar dur bir saniye bekle. İki tane zombi öpüşüyor.
Oha Allah.
Oğlum bak kapı açık. Kapıyı açık bıraktı anne.
Sen ne yapıyorsun?
Artık basılı tutmakta parmağım vardı ya.
Neden?
Aa bir tane daha buldum.
Algılamadığı için olabilir mi salak arkadaşım?
Ne?
Ha.
Hii.
Yarrası yedi.
Yardım edin. Yusuf yardım et.
Aa. Ya oğlum. Ama iskelet bana bakıyor.
Oha kaç kişiler?
Ne yapıyorsun ya?
Öleceğim çekil.
İki elmas bitiyor büyü masası için.
Adam burayı biliyor.
Bu adam oyunu kurmuş adam.
Ya sağ tık bas ya. Hayır.
Yarım kalp.
Of. Dur öleceğim. Dur dur dur.
Sen nereye
Yarım kalbim var.
Sen ne buldun? Ne buldun?
Benim de aynı şekilde.
Sen ne buldun? Ben nasıl şanslıyım amına.
Yusuf var ya yardım etmedim var ya sana hakkımı helal et.
Ya keşke bir şey kazıyor mu? Yan- Yanıma çağırayım mı seni?
Yok. Aa müzik diski buldum lan. Aa. Ya sağ tık al da.
Aa.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa buldum amına koyayım.
Bir soruyorum, yanıma çağırayım mı seni?
Hayır. Çağır.
Çağır. Çağır.
Ben ben çağır de, ben çağır dediğim zaman öyle çağıracaksın. Çağır.
Çağır istiyorsan yes. Sen neden gelmedin?
Yusuf ben orada az önce ne acılar çektim.
Nereye gittin? Burası neresi?
Neresi diye sormayın, ben de bilmiyorum tam olarak. Hani en son suyun akışına bıraktım kendimi, denize açıldım falan. Yani.
Ama
Aha.
Ha, geri zekalı fark ediyorsun.
Harb harbiden. Yusuf sen de nasıl sen de Yusuf sen de nasıl yardım ediyorsun Erdem'e ya?
kanka görmedim ki.
Öldükten sonra.
Allah çarpsın görmedim. Allah çarpsın bak.
Ya ya görmekle alakası yok kanka. Yani bakacaksın etrafa.
Kanka direkt bak.
Yani ama Erdem'de o beyin var mı, o zihniyet sence var mı?
Yok.
Tabii ki de.
Bir dakika az önce ben kazdığım yer değil mi lan burası?
Erdem sadece tırman amına.
Şöyle çekmiyor amına.
Allah aşkına sen kazmayla gel.
Burada elmas falan yok ha, haberiniz olsun.
Yusuf'u sıkıyor.
Kanka çocuğun canını kurtardım tamam mı Enderman'den? Bana diyor ki incir şey İncil aldı. Şey İncil diyorum.
Dur dur.
Göz var ya Ender incisi.
Yusuf.
Onu aldı diyor. Gördüm gördüm merak etme sus.
<laughs> Yusuf var ya şu an e, mouse'u bıraktım, full klavyeyle oynuyorum, oynuyorum ha.
Güzel.
Neresi güzel lan, çok zor.
Beni arıyor.
Var ya kırmayı R'ye ay ayarladım, daha daha da kötü oldu.
Sen baksana bir. Kanka gel gel, orada çok e, anlaşılmaz şeyler var.
Volkan. Volkan.
Şüpheli.
Volkan bana bak bir.
Lan sen can can
İki dakika A F P abi.
Wow.
Bir tane şey bir şey diyor.
Burada kesin elmas vardır ha, ben size diyeyim.
İsmi neydi? Doğru.
can can sana sesleniyor Volkan.
Aa dur aslında burada mouse hareket ettirsem.
Sen amına çocuğu.
Aa mantıklı aslında. Var ya artık sağ tıkla değil şey e,
Ananı
sadece R'ye basarak oynuyorum artık. Yani sağ tıka gerek kalmadı.
ananı bacını ananı sik. Onu omuz.
Oh sürdüm.
Vur. Erdem vur artık.
Vuruyorum amına koyayım. Vuruyorum lan ama canım yok.
Vurmuyor, vurmuyor ki oğlum. Bula Yusuf bu çocuk var ya bula vuruyor bildiğin.
Vuruyorum ama.
Yani taşlara vuruyor.
Yo yanamadım.
Aha.
Normal.
Erdem çekil. Erdem çekil.
Ben çaldım.
Erdem çekil.
Ben çaldım.
Mos çal. Ya Erdem seni ben ya çaldı ya. Or or bildiğin o elmasımı çaldı.
Neyi çaldı? Elmas mı? <laughs> Ya.
Aa, aa.
Erdem. Göz hakkısın yemin ederim. Erdem siktir git.
Sen de benden çaldın lan. Geri git. Ben çalacağım onu.
Ha sen çalacaksın.
Altın altın altın. Evet ben alacağım.
Ya bak şerefsiz görüyorsun değil mi? Hemen Ender Pearl falan. Boşuna attı ama salak.
Hmm. Elmas nereye kayboldu?
Bir şey benim E tuşu çalışmıyor lan.
Elmasın yanında.
Şunu fark ettim. E, E tuşu niye çalışmıyor lan?
Antos.
Amına koyayım. Çaldım dur. Hayır. Alamadım ki. Ananı sikeyim, üstünde bir tane daha var. Ya piç.
Kardeş sen benden gizli iş yapmayacaksın.
Envanter C mi? Abi sen şaka mısın?
Kanka bu elmas buldu tamam mı? Bize söylemiyor. Bir tanesini oldu, bir tanesini ben çaldım. Su, su kovasıyla bir de yere düşürdüm.
Heh. Dur bakayım bende kaç Dur bende kaç elmas varmış?
Yok lan. Yok lan. Onu Volkan geldi. Onu Volkan geldi.
Volkan duydun mu sen beni?
Hayır.
Kanka bak bu elmas bulmuş tamam mı? Bize söylemiyor. Kanka sonra baktım bir tanesini o aldı. Ben de gittim şey yaptım. Ee, gittim kanka yukarı doğru çıktım böyle kendisi aşağı düşmüştü. Sonra su kovasını kattım kanka kendisini aşağı düşürdüm.
<laughs>
İkincisini de ben aldım.
Amına koyayım.
Ya da ben gene elmas buldum.
Ya ben mi şanssızım ya? Hiçbir yerde elmas yok. Bir tanesini zaten Erdem çaldı da yüzde yüz olan hakkımın yüzde ellisini çaldı Er şey bu.
Benim ve sabah yemeğim
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ben daha buldum.
Bizim yakında altın elma farmı yapmamız lazım ha.
Ben daha buldum. Ben de daha
Erdem bekle geliyorum sana yardım etmeye.
<laughs>
<laughs> Yardım. Bir baktım çaldım. Ah şimdi Mister Hoş geldiniz efendim.
Erdem. Bu arada etraftaki altınları alın ha.
Ben
Altın elma falan yapacağız.
Allah Allah öyle.
Ananı sikeyim, lava geldim.
Ya anasını satayım.
Ya amına koyayım çok küfür ediyorum ben ya. Ya adaplanma ya.
Var ya tam klavye alışamadım zaten.
Volkan.
Ha.
Şunu bir sabah yapsanız olur mu?
Uyusana.
Uyuyamıyor.
Şey canavardan.
Niye uyuyamıyorum?
Aynen.
Lan hayır. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Hayır. Var ya elim ayağım birbirine girdi. Menüyü açtım yanlışlıkla, orada da e, Yusuf'un profiline girdim.
Elma.
<laughs>
<laughs>
Elma. Oğlum ben neden bu kadar ballıyım lan bugün?
Ya oğlum bak. Aha kılıcım kırıldı.
Ha arkadaşlar X P farmı, X P farmı.
Arkadaşlar benim e, şeyim kırıldı. Kılıcım kırıldı.
Yarrağı kırın.
Aha. Mal.
Bir obsidyen falan alacağız elmas kazmaya.
Hii, hayır. Hayır. İskele salak salak arkadaşını vurdu mal.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Ben tekrar elmas buldum.
Dogfight.
Bu arada ben tekrar elmas buldum söyleyeyim de.
Ben de geleceğim lan hadi.
Shift çalışmıyor Allah bela. Lan vur vur lan vur. Ya vurmuyor, ateş etmiyor ya. Ben böyle tuşun anasını avradını.
Ne diyorsun?
Aa mouse çalışmıyor, kafayı yersin ya.
Ha kafayı ye ama bak sakın başka şeyler yeme ha.
Bir şey diyeceğim. Bir şey değil.
Volkan. Ne?
Benim evimin kapısını kim açık bıraktı?
Bora'dır. Şey Bora.
Ben de
Benim evimin kapısını kim açık bıraktı?
Ha Erdem o zaman.
Bu evin hali ne?
ben kap ben kapatmıştım.
Ben, ben değilim.
Oo.
Ben her yalanı ben sokuyorlar kanka vallahi ben.
Ananı. Ha kanka teselli.
elli defa diyorum bak, elli defa diyorum şu kapıyı kapatın diye. Ya var ya başka derdim yokmuş gibi şimdi bunu, şimdi buna dertleneceğim ya. Zaten mouse'um zar zor çalışıyor. Bu ne lan?
Ya şu oyunu harbiden bilgisayarda oynamak daha iyi.
Ya oğlum bak.
Anladım ama.
Şey, e, ismini unuttum ben gene. Dur, ha, Durmuş.
Şu an.
Durmuş.
Ha.
Kanka sana altı elmas karşılığında bana el, bana şey yapar mısın? Ev yapar mısın güzel bir tane?
Niye?
Çünkü Yusuf yapmayı bilmiyor.
Kanka ben <laughs>
Kapı da kırılmış ya. Allah'ım bak. Şu kapıyı eğer bir daha açık bırakan olursa yemin olsun var ya bir söverim. Bir söverim.
Volkan, senin fırında benim camlarım vardı, alabilir miyim?
Ya bırak.
Crack.
Ya yemin ederim bu saatlikte sorun var. Çok pis kötü.
Bunu elmas buldum. Vay. Ne oldu?
Volkan mıyız?
Volkan ayrıldı.
Oğlum çocuk ne dedik, ne yaptın lan? Abi elmas daha buldum. Abi bir tane daha buldum. Abi ben bir tane.
Video kapanışı falan da yapmayayım, hadi görüşürüz.